Münafık, xiyanetçi, aldamçı.
Fotoğrafını ve telefon numarasını gösterdiği hakaretler yağdırdı. Amerika Birleşik Devletleri'nden fonlanan Uygur ayrılıkçısı Doğu Türkistan İslami Partisi'nin başkan yardımcısı Abdülkadir Yapçan, Neden Doğu Türkistan Devleti Kurulamaz kitabının yazarı Uygur araştırmacı Ahmet Can İsmail için ölüm fetvası verdi.
Bunun çok dünyada yaşashga shu imkon bermasligimiz lozim.
Yapçan, yayınladığı skandal videoda Uygur kültürüne dair araştırmalarıyla tanınan Ahmet Can İsmail'in telefon numarasının yazılı olduğu fotoğrafını göstererek yandaşlarına yazarın öldürülmesi çağrısı yaptı.
Bunun bu xainligi, bu munofiqligi, bu asiylik uchun Sharqiy Turkiston xalqining bir ferdi chiqib, eng kuchli shaklda jazo berishimiz lozim.
Abdülkadir Yapçan, Çin'in Uygur ve Çin halkıyla bir bütün olduğunu savunan Ahmet Can İsmail'i Uygur davasına ihanet etmekle suçladı, yazara hakaretler yağdırdı.
Xain, dinsiz, münafık.
Doğu Türkistan İslam Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı Abdülkadir Yapçan, iki bin bir yılında Çin'in talebi üzerine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nce terörist ilan edildi. Yapçan iki bin iki yılında sahte pasaportla C I A korumasında Türkiye'ye sokuldu. on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında Gladio korumasından mahrum olan Yapçan, Eylül iki bin on altıda tutuklandı. Kırklareli'deki göçmen merkezinde tecrit edilen Yapçan, iki bin on sekiz Aralık ayında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararıyla serbest bırakıldı. iki bin on dokuz yılında Çin, Abdülkadir Yapçan'ın iadesi için Türkiye'ye başvurdu. İade dosyasında silahlı terör örgütü kurmak, evrakta sahtecilik gibi birçok suç listelendi. İdam cezası olduğu gerekçesiyle Çin'e iade edilmeyen Yapçan'ın Türkiye'de yargılanması yoluna gidildi. Ancak delil yetersizliğinden beraat etti. Abdülkadir Yapçan, internet üzerinden yayın yapan İstiklal T V'de her hafta Çin'e karşı cihat çağrıları yapıyor. Uygurları silah kullanmaya, Çinleri öldürmeye teşvik ediyor. Öte yandan Aydınlık Gazetesi, Abdülkadir Yapçan'ın hakkında ölüm fetvası verdiği yazar Ahmet Can İsmail'e ulaştı. İsmail, Çin ve Uygurlar konusunda yeni bir kitap üzerine çalıştığını söyledi. Milleti harcayan, gerginlikten nemalanan ve birilerine uşaklık yapanlar hep saldırıyor. Vatan hainleri çatlasın, biz yolumuza devam edelim ifadelerini kullandı.